Gel. Gel benim kızıma benim. Gel. Dostlar merhabalar. Nasılsınız? Umarım iyisiniz. Uzun zamandır ak kızımız Minnoş'umuzla görüşmüyorduk. Onu ben Samsun'a bırakmıştım. E, İstanbul'a tekrar gitmiştim. Tekrar yanına geldik. E, biliyorsunuz kızan olmuştu. Bir eşledik fakat eşleşmeyi göremedik açıkçası. Bakıyoruz şimdi bir ay sonra belli olacak. Ancak kendisi çok güzel, çok iyi durumda. Tüyünü düzmüş, kendine gelmiş. Çok da <laughs> oyuncu zaten biliyorsunuz. Bu aslan kızım benim. Aslan kızım benim. Aslan güzel kızım. Gel, gel. Hep oyun istiyor, hep oyun istiyor. Bunun e, yavrusu Elvis biliyorsunuz. Çok beğeni gördü. Aslanım benim. Gel. Şimdi bakalım inşallah bir dahaki yavruları. Ay, gel, gel. Gel, gel. Güzellikte olursa isteyen dostlarımız çok. İnşallah onları sahiplendirebiliriz. Gel kızım. Gel. Aslanım benim. <laughs> Adem abisi de çekiyor bizi sağ olsun. Değil mi benim kızım? Aslan kızım. Aslan kızım. Aslan kızım. Aslan kızım. Hı. Fakat memeleri var mı yani bilmiyorum. Şimdiden olur mu? Göreceğiz. <laughs> Değil mi? Çok mu babayı özledin sen? Çok mu babayı özledin? Elimizde büyüdü bu. Biliyorsunuz bir aylıkken bize geldi. Şu anda bir buçuk yaşında oldu. Evet sevgili dostlar. Bizleri izlemeye devam edin. Takipte kalın. Link atın. Beğeni yaparsanız seviniriz. Saygılar, sevgiler.